Emir, o elindeki poşet ne anneciğim?
Efendim. Ka Tepe. Efendim bak arkadaşlar. Efendim bana ben de kokuyor.
Evet arkadaşlar, Emir şu anda kargoyu açıyor.
Anne ben açamıyorum.
Açamıyor musun? Sana yardımcı olmamı ister misin?
Evet. Evet. Hadi aç. Bak.
Ne var acaba içinde?
Evet. Bana kırmızı güzel. Ben de belki aslında kendisi kutusu çıkıyor. Ha, değil mi?
Ne çıkmış içinden?
Ne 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 ne? Ne?
Sen onu nereden aldın? Oo, ne o Emir?
Yok. Bu kadar ama.
Yok artık ama. Nereden geldi onlar?
Evet, nereden geldi?
Ay ne güzel şeyler çıkmış.
Aa, Batman. Batman çıktı içinden.
Bir de Batman var.
İçin... Abi şimdi onu içi giyeceğiz.
Nasıl mı giyeceğiz?
Evet.
Neden?
İçi giyeceğiz abla.
Aa, Batman'in lastiği kopmuş. Yok. Örümcek adamın lastiği kopmuş. Sanırım Batman'in de lastiği yok. Lastik takmamız lazım, öyle mi?
Evet, hepsi kapmış gerekiyor.
Hmm.
Bak, bak Oktova.
Aa, Hulk da var. Ya bunlar nereden gelmiş olabilir?
Oktova. Anne, işte de ondan var, değil mi?
Evet.
Annesi.
Yiğit'te de ondan var. Aynısı.
Evet, annesi. Ben hiç anne gelmemiştim.
Görmedin mi?
Evet.
Hiç görmedin mi?
Evet. Ben de giyiyorum.
Sanırım buradan çekmen gerekir. Bak bak dur. Çok uğraştın. Şunu çek şuradan. Heh. Şuradan. Evet. Ama gene zorluyorsun. Heh. Emir, heyecanlı mısın? Bak ne buldum, bak bak.
Evet.
Burada şeyin, Batman'in lastiği var. Bunu sanırım Batman'e takacağız.
Aa, orada da balkon etti var.
Hulk'un mu lastiği var?
Evet.
Örümcek adamı bir kafana takar mısın? Nasıl olacaksın? <laughs> Çok güzel oldun. Batman'i tut bakalım kafana.
Oo, tam bir Batman oldu. Hulk'u tak bakalım. Güzel olacak mısın? Evet arkadaşlar, çok korkunç oldun. Onun poşetini çıkarman gerekir.
Evet, pişti.
Emir'e kargodan örümcek adam, Batman ve Hulk maskesi geldi. Acaba nereden geldi bunlar?
Bak bak, babam Batman oldu. Ben de örümcek adam. Sen de abim de Hulk. Hulk oldu.
Aa, baban ne olacak? Ne olsun baban?
Batman.
Evet, babanı Batman yapalım. Abin ne olsun?
Hulk.
Evet, Hulk olsun.
Ben
Sen? Evet, başka?
ben neyim?
Sen ne olacaksın? Ne olmak istiyorsun?
İnecek. İnecek adam.
Evet, örümcek adam olabilirsin. Tut bakalım kafana. Çok tatlı bir örümcek adam oldun. Beğendin mi? Oo, ağ attı. Yakalandım. Eyvah, eyvah, yakala bağladı beni. Nasıl ağ attın sen ya?
İnecek adama tebrik tapa.
Ha, tabii ki örümcek adamlar ağ atar, öyle mi?
Evet.
Anladım.
Hakikaten
Evet Emir. Sen ne olacaktın?
İnecek adam.
Abin ne olacaktı?
Batman.
Baban?
Hulk.
Batman'i baban olacaktı.
Aa, aa, babam geldi.
Kapı çalıyor, acaba kim geldi?
Babam. Biz bak bakalım. Abi, abi gözünü kapat. Bak. Ta, sana uzattı.
Muzaffer Alp.
Kostümleri.
Emir sana sürpriz yaptı.
Kostümleri.
Emir, baban Hulk, şey Batman olmayacak mıydı senin?
Ver bakayım örümcek adamı.
Hadi. Aa, babam uzattı. Çünkü çünkü babamın kapısı çok büyük.
Neden baba?
Okul da kapısı çok büyük. İkisinde çok büyük.
<laughs> Ondan mı?
Evet.
<laughs>
Kostümleri nerede?
Muzaffer Alp, bak bakalım. Oo, çok yakışmış.
Aa, benim bir tane Batman kostümüm vardı. O nerede?
O senin çocuk bebekliğindeydi canım. Onu artık başkasına verdik.
Emir, senin de örümcek adam kostümün vardı. Emir, senin örümcek adamlı kostümün vardı. Getir.
Şu an nerede bilmiyorum hiç.
Sen gitsene.
Ama bilmiyorum ki nerede.
Git git.
Bilsem getireceğim.
Spider-Man kostümü var mı bunların?
Emir, tak bakalım sen de Batman kostümünü.
Anne kostümlerini de alın.
Git.
Spider-Man. Oraya geç. üç, iki, bir.
Marvel.
Gördün mü Emir? Spider-Man nasıl uçtu?
Anne!
Spider-Man.
Anne, çünkü ben yok, ben yok kapıda.
Oo, Hulk'a bak. <gasps> Harekete bak.
Geliyorum.
Hulk öyle mi yapıyor?
Evet.
Çok korkunç oldun yalnız Emir.
Örümcek adam.
Anne.
Örümcek adam var hem de Hulk var. İkisi yan yana gelmiş. Neler yapacaklar acaba? Aha, bağladı. Hulk'u bağladı. Hulk yumruğunu vurdu yere. Hulk yumruğunu vurdu yere. Acaba örümcek adamın ağlarından kurtulabilecek mi? Evet, örümcek adam çekiyor onu kendine doğru. Bence Hulk kurtulabilir. Hulk kurtulabilir. Bence Hulk hemen Batman'e dönüşmeli. Evet, Hulk gitti ve Batman'e dönüşüp gelecek.
Ha ha ha, beni kimse.
Evet, Hulk gitti. Acaba Batman'e dönüşüp gelecek mi? Spider-Man oradan oraya uç... Eyvah! Eyvah! Şimdi Spider-Man yandı. Şimdi Batman onu mahvedecek. Ve çok korkuyor. Çok korkuyor. Batman onu yakalayacak, yakalayacak.
Baba, seni, seni suda.
Ve Batman hızlı bir şekilde örümcek adamı kovalıyor. Örümcek adam Batman'den kaçıyor. Hızlı bir kovalamaca var çocuklar. Hızlı bir kovalamaca var. Batman hiç yorulmadan, sıkılmadan örümcek adamı kovalıyor. Eyvah! Batman yere yıkıldı. Kalkmalısın Batman.
Sen görürsün. Hulk'a dönüşüp geleceğim.
Kalkmalısın Batman. Herkesin sana ihtiyacı var.
O, o kadar
Sen de o zaman örümcek adama dönüşebilirsin.
Tamam.
Evet, şu anda Batman gitti örümcek adama dönüşmeye. Senin Hulk'tan kurtulup Batman'e dönüşmen gerekir. Evet, Hulk'tan kurtulup Batman'e dönüşmen gerekir. Örümcek adama mı dönüşeceksin? O zaman gizli odana koştur.
Evet.
Hemen gizli odana git. Dönüş ve gel. Çabuk. Batman dönüşmeye gitti. Acaba ne ol? Eyvah. Şimdi Batman geli. Örümcek adam olmuş Batman. Çok değişik. Aa, arkası Batman.
Beni kimse yenemez.
Örümcek adam olmuş. Hulk şimdi yandı. Evet, Batman Hulk'u bağladı. Çekiyor kendine doğru, çekiyor kendine doğru. Hulk durmuyor. Hulk durmuyor. Ama Batman de mücadele ediyor. Batman ağlarını açacak, yakalayacak şimdi Hulk. Eyvah, yakaladı. Bağladı. Şimdi yere yatırdı. Çek, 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 çek. Bat örümcek adam çek, çek, çek. Şimdi başardığını göster bakalım örümcek adam. Oo! <laughs> Oo, çok başarılı.
Abim de.
Yakalayabilirsin. Yakalayabilirsin.
Bu çocuk çok güçlü. Hem Batman hem örümcek adam.
İki kata.
Aha elektrik verdi şimdi. Aha da elektrik verdi şimdi ona. Hulk geri dönüşüyor. Hulk yıkılmıyor. Örümcek adam yakalayabilirsin. Aha örümcek adam yıkıldı. Örümcek adam kalkmalısın. Bizim sana ihtiyacımız var. Lütfen halkı kurtarmalısın. Hemen bir örümcek atıp da Hulk'u yakalayabilirsin. Evet, Batman'i çıkardı ve bütün gücüyle örümcek adam olarak savaşacak ve bence bu sefer halkı kurtaracak. Bağladı. Evet, yatırıyor yere şimdi, yatırıyor yere. Ve başardığını göster bakalım örümcek adam.
Oh.
Bakalım. Bakalım. Ne yaptın?
Ben onu baktım.
Evet, Hulk'u yakaladın. Görüşürüz arkadaşlar. Örümcek adam Hulk'u yakaladı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yine kaçtı.
Bye bye.
Baba.